Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz ses bilgisi. Yine 5. sınıf konusu olarak karşımıza geliyor. 5, 6, 7 ve 8'lerde yine her zaman karşınıza çıkacak önemli bir konu. Evet arkadaşlar, yine hep birlikte başlayalım. Nedir ses bilgisi? Ben neye bakacağım? Arkadaşlar, ses bilgisinden kastımız öncelikle bizim alfabeyi tam olarak bilmemiz gerekiyor. Ben ses bilgisinin ne olduğunu bulabilmem için ve anlayabilmem için alfabeye hakim olmam gerekiyor. Alfabeden kastımız nedir? Ünlü harflerimiz ve ünsüz harflerimiz var değil mi bizim? Nedir ünlü harflerimiz? Bizim alfabemizde 8 ünlü, 21 ünsüz harfimiz var. Ama ünlü harflerimiz kendine ait özellikleri var. Ünsüz harflerin ise kendine ait özellikleri var. Nedir bu özellikler? Ünlü harfler geniş, dar, kalın, ince olma durumuna göre kendi grubunda ayrılıyor. Bakın bizim karşımıza bunlar birazdan çıkacak arkadaşlar. Biz bu tabloya hakim olabilirsek, yani tabloyu çok iyi anlarsak emin olabilirsiniz ki ses olayları konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayacağız arkadaşlar. Hemen bakalım. Nedir ünlü harflerimiz? 8 ünlümüz var dedik. Bunların 4'ü kalın, 4'ü ince harfler. Peki hocam genişlik, darlık anlamında neyden bakıyoruz? Arkadaşlar bunlar bize zaten ilköğretim, yani bir ikinci sınıftan beri karşımıza gelen bir tablo açıkçası ve size üniversiteye hazırlığa kadar yine karşınıza gelecek olan bir tablo. Nedir bunlar? Ağzımızı kullanış biçimine göre, yani bu harflerin ağzımızdan çıkışına göre genişlik, darlık olarak aldık. Yani ben A, E dediğimde ağzımı geniş tutarken I, I dediğimde ağzım bir daralma biçimine giriyor. Yine O, Ö ağzımı geniş tutarken U, Ü'de yine ağzım daralmaya geçiyor. Yani ben ağzın kullanış biçimine göre ne yaptım? İsimlendirdim. Peki düzlük yuvarlığa neye bakıyoruz? Arkadaşlar yani herhangi bir şekilde ağzımız şekle girmeden dümdüz söylüyoruz. A, E, I, I. Yani ben ağzımı kapatmadan, daha çok açmadan, daraltmadan herhangi bir şekilde dümdüz bir şekilde A, E, I, I söyleyebiliyorum. Yuvarlak kısmı, yani ağzım hep yuvarlak kalacakmış arkadaşlar. Bakın ağzım hep yuvarlak kalacak. O, Ö, U, Ü, yani ağzımı değiştirmeden ne yaptım? Yuvarlak bir şekilde ben bu dört sesi de çıkarabildim. Ama biz şu an için önemli olan, bizim için önemli olan kısmı kalın ve ince durumu. Kalınlar A ve noktasızlarımız, incelerse E ve noktalı harflerimiz. Bunlar önemli.
Evet, ünsüz harflerimiz yine alfabemizde 21 ünsüzümüz var. Bunlardan sert ünsüzlerimiz ve yumuşak ünsüzlerimiz olmak üzere bu grubumda ikiye ayrılacak. Nedir yine sert ünsüzlerim? Arkadaşlar sert ünsüzler fıstıkçı şahap olarak karşımıza gelecek. Bakın fıstıkçı şahapta sesli harfleri ne yaptım? Küçük harfle yazdım ki bize ne yapacağız? Ünsüz harfler lazım arkadaşlar. Sert ünsüzler. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Yani biz bunu kodlama olarak fıstıkçı şahap diyoruz. Yani bunlar bizim için sert olan ünsüz harflerimiz olacak. Yine devamında yumuşak ünsüzlerimiz var. Evet, geçiyorum artık ses olaylarına. Ses bilgisi kısmım, yani sesli, ünlü harfin diğer ismi sesli harftir. Sesli ve sessiz harflerin özelliklerine baktığımıza göre asıl konumuz olan ses olaylarına geçebiliriz. Evet, ses olaylarımızın birinci başlığımız ünlü düşmesi, yani ünlü düşmesinin diğer ismi nedir? Hece düşmesidir arkadaşlar. Nedir bu peki? Son hecesinde dar ünlü bulunan, bakın dar ünlü bulunan I, I, U, Ü nerede gördük? Bakın dar ünlü bulunan I, I, U, Ü harfleriyle biten sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında son hecedeki dar ünlü düşecekmiş. Yani ne demek istiyorum? Bakın önce son hecesinde dar ünlü bulunan kelimeleri bir bulayım arkadaşlar. Bakın beyin. Son hecesinde dar ünlü var mı? Evet. Bakın I, I, U, Ü'den bir tane dar ünlü kullanılmış. Peki bu dar ünlüyle biten sözcüğüm bir ünlü bir harf almış mı? Evet. Ünlü bir ek aldığında ve bu ekle sözcüğün birleştiğinde aradaki ünlü harf düşer ve beyni olur. Yani arkadaşlar ben şunu niye yazdım? Bakın bu kelimenin aslında kökü nedir? Beyin değil mi? Yani ben şurada aslında bir i harfimin düştüğünü söyleyebilir miyim? Bakın burada öğrenmenizi ve unutmamanızı istediğim bir şey var. Ben ses olaylarını anlayabilmem için bütün sözcüklerin nesine bakacağım? Köküne bakacağım arkadaşlar. Yani ben her zaman öncelikle ne yapacağım? Kökü bulacağım. Şimdi devam ediyorum. Yine sonunda dar ünlüyle başlayan, dar ünlüyle biten bir sözcüğü buldum. Karın. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Karnı oldu. Peki ben bu sözcüğü, bakın bizim karşımıza gelecek olan sözcükler şunlardır. Yani ben ne yapacağım? O sözcüğün kökünü bulacağım. Hangi ses olayının olup olmadığını anlayabilmem için sözcüğün kökünü bulmam gerekiyor. Bu sözcüğün kökü kar değil, değil mi arkadaşlar? İnsanın karnından bahsediyor. Bu sözcüğün kökü nedir? Karındır. O zaman ben şurada bir ünlü harfin düştüğünü, ı harfinin düştüğünü söyleyebilir miyim? Evet.
Devam ediyorum. Şunu eklememişim arkadaşlar. Omuz sözcüğüm var. Dar ünlüyle biten bir kelimem yine ünlü bir ek aldı, omzu oldu. Yine benim karşıma gelecek olan kelimelerim bunlar. Ne yaptım? Kelimenin kökünü alacağım. Omuz diye bir kök yok değil mi arkadaşlar? Omuz diye bir kök var. Ne yaptık? Ünlü harfi düştüğü için ün düşmesi yani hece düşmesi olmuş. Gönül yine sonu dar ünlüyle bitmiş. Yine ünlü bir ek almış. Gönlü olmuş. Benim yine karşıma gelecek olan kelimem bunlardır. Ne yaptık? Kelimenin kökü gön değil, değil mi arkadaşlar? Nedir kelimenin kökü? Gönüldür. Yani ben şu kelimeye baktığımda kelimenin kökünü gönül olduğunu anladım ve Ü harfinin yani ünlü harfin düştüğünü gördüm. Ünlü harfe biz hecede ses düşmesine, hece düşmesi dediğimize göre hem ünlü düşmesi hem de hece düşmesi hem de ses düşmesi diyebilirim arkadaşlar. Bunların her biri aynı şeydir. Ünlü düşmesi, hece düşmesi ve ses düşmesi. Evet, ünlü düşmesinin kendi içerisinde bir iki tane kuralı var. Hemen onlardan devam ediyoruz.